İyi eğlenceler, hoş geldiniz. Saygılar sunuyorum size de. İsmim Dursun Gülmez, Konya'dan katılıyorum. Karadeniz'in, Karadeniz'imizin kolpasısı var ya, Konya'mızın da ayak basısı var. Onlara karşı yeni bir oyun geliştirdik. Konya'mızın çeşitli oyunlardan bir tanesi. Ayrıca siz de bol bol oynayacaksınız bu gece.
Dursun Bey, bu konuşmayı hazırladınız mı?
Yok.
Şimdi bizi görünce mi aklınıza geldi?
Yok, biraz da hazırlığım var tabii canım.
Ne iş yapıyorsunuz Dursun Bey?
Ben serbest ticaretle uğraşıyorum Konya'da.
Yanınızdaki arkadaşlar?
Kardeşim ve bu da oğlum.
Oğlunuz.
Evet.
Ha siz a, yani aynı aileden üç kişi geldiniz.
Evet, aynı aileden üç kişiyiz.
Ne, oyun mu oynayacaksınız şimdi?
Evet. Biz ayak bastı ekibi, Konya ayak bastı kaşık ekibi olarak çıkıyoruz şu an.
Peki buyurun.
Hey hey, hani ya da benim elli direm pırasam, pırasam, üç mum yaksam Konyalı'yı arasam, oh, oh Konyalım yürü, yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri. Yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri. Ali Bey kesin hayır diyecek. Hey hey, hani ya da benim elli direm yordum, yordum. Konyalı'dan ben bir olan durdum, oh, oh Konyalım yürü, yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri. Yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri.
Hey hey, Konya'da benim elli lira bulgurum, bulgurum. Konyalı'nın kaşlarına vurgunum, oh oh. Konya'nın yürü, yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri. Yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri. Hey hey, Konya'da benim elli liram bastırmam, bastırmam. Konyalı'dan başkasına bastırmam. Of of, Konyalım yürü, yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri. Yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri.
Teşekkür ederim. Sizi eğlendirdiysek ne mutlu bize.
Dursun Bey, bir tek şunu anlamıyorum. Siz konuşurken suratınızda hiç böyle bir gülücük falan yok. Normalde böyle ciddi misinizdir?
İnanın buraya çıkmak bile büyük bir şey.
Heyecandan.
Yetenek yani, yetenek. Sizin karşınızda ister istemez heyecanlanıyorum.
Yeter. Ben bir şey merak ediyorum. Siz bir gün böyle oturuyordunuz. Sonra kol bastığı seyrettiniz.
Evet.
Dediniz ki vay ya bizim Konya'nın niye bir tane ayak bastısı yok deyip gelin dediniz, toparlandınız. Öyle mi oldu? Nasıl? Kim verdi bu kararı?
Evet, aynen öyle. Ben oldum.
Oğlunuzu, kardeşinizi çağırdı.
Evet, oğlum kardeşimi aldım, Karadeniz'e karşı ayak bastım. Kaşık ekibini icat ettim.
Maşallah.
Ya bu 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 dans bu dans zaten yok mu?
Konya, Konya'da kaşık ekibi var da ama ayak bastı olarak bu şekilde oyun yok.
Evet.
Benim bildiğim şu, iste, insan istedikten sonra yapamayacağı hiçbir şey yok.
Evet. Hülya ne diyorsun?
Ben buradaki şeyi çözemedim. Ee, koreografi yani sizin etrafınızda birbirinizin gezmesi mi bizim için yetenek yoksa göbek atmak yani kalçayı oynatmak mı?
Oynamak yetenek yani, herkes oynayamaz ki. Yani dönmeye de yetenek, göbek atmaya da yetenek. Hepsi yetenek yani. Biz bunu yani birdenbire oynamış değiliz. Yani bir ay, iki ay biz burada çalışıyoruz.
Ama siz onlar gibi oynamadınız. Siz hiçbir şey yapma. Onlar asıl kıvırdılar.
Tabii şimdi yaş farkı var, olacak o kadar. Hülya Hanım.
Siz...
Ben oy ben oynatırım mı diyorsun yani Dursun abi sen?
Evet.
Ali abi oylama geçelim.
Ben evet diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Hülya.
Ben çok kararsızım, sen söyle.
Ben şöyle düşünüyorum. Türkiye'deki olması gereken aile kavramını bize çok güzel gösteriyorsunuz. Yani burada
Teşekkür ederim. Sağ ol.
yani bir ailenin beraber bir aktiviteye katılması, yarışmaya katılması beni çok etkiledi.
Teşekkür ederim sana.
Bir işte iki kardeş, bir de işte oğul ya da yeğen üçlü oluşturmuşsunuz.
Evet.
Böyle sonuçta bizim programımızın bir eğlence programı olduğunu unutmamak lazım. Bu programa hem cesaret göstererek katılıyorsunuz, hem de programı renklendirdiniz ki herkes ayaktaydı burada.
Evet. Evet.
Bence dansınız da sonuç itibariyle kötü kesinlikle değildi.
Evet.
Hani bu yarışmayı kazanır mısınız onu bilemem. Ama çok mesaj verdiniz. Konya'dan buraya kadar da zahmet etmişsiniz. Ben evet diyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hülya Hanım çok güzelsiniz. Üçle gitmek istiyoruz.
Üç tane evet mi istiyorsunuz?
Evet.
Ama o arada çok güzelsiniz de diyor.
Dedi. <laughs> Şimdi Acun öyle bir konuştu ki etkilenmemek mümkün değil. Yani şurada oturup ağlayacak.
Teşekkür ederim.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Üç evetle gidiyorsunuz. Hoşça kalın.
En güzel akşamlar sizin olsun. Teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, bu arada